Merhabalar sevgili ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere çoktandır açmadığımız bir ilişki açılımını yapacağım, açacağız. Bakalım neler neler olmuş bu arada ilişkilerde. Hız vereceğiz tabii böyle ilişki açılım videolarına. Şimdi benimle ilgili ne düşünüyor? Sevdiceğim, aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Adım atacak mı diye böyle güzel bir konu seçtim. Çünkü bizim en merak ettiğimiz şeyler bunlar. Adım atacak mı? Gelecek mi? Seviyor mu? Ya da böyle kafasına bir kiremit düşüp de hani biten bir ilişki bile olsa ileride gelecek mi falan filan gibi böyle bunlar tabii ki burada çıkıyor. Tabii ben böyle birazdan buhar olup uçmazsam, çünkü o kadar sıcak, o kadar sıcak. Böyle iki tane de YouTuber ışığı var burada. Hani tabiri caizse olduğum yerde böyle buharlaşacağım birazdan. Yazın da sonuna doğru geliyoruz. Ama ve lakin bu sıcakların da kıymetini bilelim. Kışın soğuk olacak. Ben böyle hemen saçımı bir topladım. Çıktım karşınıza. Çok önemli çünkü bu ilişki açılımı. Evet, şimdi abone olunuz bir, beğeni yapınız, aldık, kabul ettik, candan kabul ettik, yarar gördük, fayda bildik, şifalandık inşallah. Benim bu videomu seyreden herkese şifalarca şifalar olsun. Çünkü gerçekten birbirimizin enerjisiyle şifalanıyoruz. İyi ve güzel duygular, ay konuşabilsem, iyi ve güzel duygular yansıtaraktan böyle birbirimize güzel bir sinerji, enerji oluşuyor. Aşağıya aldık, kabul ettik ya da bir gül kondurun, bir kalp yapın, en olmadı bir nokta koyun canım. Biraz klavyede parmaklar yorulsun ve aynı zamanda beğeni yapın ve aynı zamanda da artık abone olunuz. 100.000'e doğru adım adım gidelim. Hakkımda ne düşünüyor? Hakkımda dedim galiba. Hakkımda ne düşünüyor? Benimle ilgili düşünceleri nelerdir? Derken hemen başlayalım mı? Özel danışmanlık isterseniz yine WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Aynı zamanda da Neslihan Şirin'in kuşlardan isterseniz de her daim emrinize amadeyim. 4. baskısı oluyor efendim ve çok güzel de tepkiler alıyorum. Instagram hesabımda Neslihan Şirin'e, bütün sosyal medya hesaplar zaten bu videonun altında bulunmakta. Özel danışmanlık için de WhatsApp bıraktım. Başka ne söyleyeyim? Hiçbir şey söylemiyorum. Bakalım. Öncelikle kendi hayatını açalım mı? Ben öncelikle bir böyle bir gidenlerin bir kendi hayatını hep merak etmişimdir. Bak bu gidenlerin çoğu öncelikle büyük bir fırsat arıyor. Hala arayışta, mutluluk arıyor, süreklilik arıyor. Sanmayın ki mutlu. Neden böyle dedin Neslihan abla? Bu kart çok çok böyle çok çok güzel bir kart gibi düşünebilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz benim bu açılımlarım öyle stand-up gibi oluyor ve konuşturuyoruz böyle Karagöz'le Hacivat gibi.
Şimdi burada evet güzel bir kart çıkmış ama ve lakin bakar mısınız önünde kısıtlama var. Görüyorsunuz, oradan kaldırmama gerek yok. Ve aynı zamanda bu insan yatar şekilde her gece bir şeyler düşünüyor ya da sizi düşünüyor ya da bir şeyleri düşünüyor. Bu konular arasında ama kesinlikle siz varsınız çünkü 3 ve 4 tane kılıç çıkmış. 3-4 tane konuyu aşırı şekilde düşünüyor. Yani çok mutluluk, süreklilik hayatında var diyemeyiz. Şans arıyor diyebiliriz. Ama kısıtlıymış. Kapalı bir alanda olabilir, kısıtlı olabilir. Kapalı alandan illaki kastımız hapishane falan aklınıza gelmesin. Hani insanlar kendi kendini kapatabilir. O kadar iş yoğunluğu olabilir ki yani böyle çıkamaz iş yoğunluğundan. Ya da kapalı alanda çalışması gereken kısıtlılığı gösteriyor. Veyahut da biraz hastalık, böyle hastane gibi. Ama gerçekleri göremediği kesin, kesin. Gerçekleri yine de göremediği kesin. Hayatında yalan dolan aldatmaca, aldatmalar, aldatılmalar, onu söylemeyeyim, o kelimeyi söylemeyeyim. Şehvet, tutku diyeyim. Şeytanın bütün huyları. Yani biraz şeytansı, biraz da böyle kurnaz, biraz da böyle tutkulu, buldum mu kaçırmayan cinslerden. Siz her daim herkes şunu der mesela, işte ben seçiciyim. Evet tabii ki seçici, kendine göre seçici ama çapkın, illegal ilişkilerden kastım yasak ilişkilere çok müsait bir vatandaşmış. Kadın olsun erkek olsun aklınızdaki kişileri söylüyorum. Ve hayatında da bazı şeyleri kullanıyor. Yani nasıl şeyleri kullanıyor? Yani dişiliğini, erkekliğini, işte ne bileyim yani kılığını, kıyafetini, iki tane yüzü olabilir mesela. Ve efendim şimdi bunu nerelere koyalım? Devam edelim açmaya. Şimdi sizinle ilgili ne düşünüyor? Kendi hayatında bu böyle bir insan. Kusura bakmayın. Hani bazısı bana diyor işte çok iyi, çok iyi bir insan. Evet evet iyi bir insan. Herkes iyi kendine göre. Ama ilişkide başarılı olmamış olabilir. Şimdi karşıdaki insanı da tamamıyla suçluyor muyuz? Suçlamıyoruz. Şimdi ben elmayı seviyorum diye elma da beni sevmek zorunda zaten değil. Ama ve lakin eften püften şeylerden bir ayrılık yapıp da sonra gidip de yine farklı arayışlara girmenin anlamı yok. Çünkü o ilişki, yani sizinle olan ilişkisine bir anlam yüklemeli, bir geçici olarak bakmamalı ve sizin duygularınızla oynamamalı, öyle değil mi? O yüzden ben karşıdaki kişilere bazen kızıyorum. Yoksa tabii ki sevmek zorunda kimse kimseyi değil. Ama saygı duymak zorunda, hakaret etmemek zorunda veyahut da ne bileyim en azından kötü konuşmamak zorunda ya da düşünmemek zorunda. Çünkü karşıdaki bir insan kötü, kötü düşündüğü zaman bile siz nasıl hissediyorsunuz değil mi onu? Çok üzülüyorsunuz. Şimdi karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Sizinle ilgili yani ne düşünceler yapmış yani? Geçmiş gelecek hepsi çıksın bakalım. Ya burada gitmeyi istemiş, uzaklara gitmiş, krizlere girmiş. Bu bakın zaten gerçekleri gözü görmüyor. Bir de üstüne üstlük krizli bir insan, hasta olabilir, psikolojik olabilir yani olabilir. Çünkü başka sorunlardan dolayı aşka önem vermiyor olabilir. O zaman niye tanışmış, niye gelmiş falan filan diye de kafamda deli sorular tüneyi veriyor böyle. O zaman arayışta olmasın, önce kendini tedavi etsin, önce ailesiyle ilgilensin, işte neyi varsa onunla ilgilensin, sorunlarını halletsin ki karşıdaki insana bunu aksettirmesin, bazı sözler vermesin, öyle değil mi? Şimdi bakar mısınız? Bu insan uzaklara gitmeyi istiyor ya da yurt dışı olabilir ya da işte taşınma, atama, tayin diyoruz ya da işte bu insan sizden gitmiş zaten. Yani gitmişin en son anlamı bu kartın bu insan sizden bir gitmiş, ben gittim diye düşünüyor ya da siz gittiniz diye düşünüyor. Yani bunda bile sizi suçluyor olabilir. Onun yüzünden gittim gibi krizli bir insanmış. Ay kartı bu ilişkiyle ilgili size bakışında belirsizlik var. Halen böyle belirsizlik var. Hani kalkıp da ben işte bu insanı istiyorum gibi bir söylemde bulunamaz. Çünkü ay kartı korkularını gösteriyor. Aşık olmaktan korkabilir, sizi sevmekten korkabilir, sizi aşkınız onu korkutuyor olabilir. Ama ve lakin sizinle ilgili bir güzel müjde var ki burada yıldız kartı. Yıldız kartı der ki şans sizden yana, yani bir gün gelecek, bir haber çıkacak, siz şifalanacaksınız, aşkta birleşme olabilir. Bak şimdi bu çıktı diye cümle alemde böyle kavuşuyor ediyor, herkes birbirine hemhal oluyor değil. Bu sizin şifalanacağınızı da gösterir bir kısmınız. Bir kısmınız bay bay der şifalanırsınız, bir kısmınız kavuşarak şifalanırsınız. Bu da böyle bir paradoks, böyle bir ikilem. Evet. Peki sizi sevmiş mi diyelim mi? Bu krizli bir insan ya ilaç kullanıyor ya da şu anda hayatında kriz anlarından birini yaşıyor. Aşkta da kriz, size krizli bakıyor. Sizin hasta olduğunuzu, sizin krizli olduğunuzu daha doğrusu düşünebilir. Sizden korkabilir dedim ya. Böyle bir olaylar da olabilir. Şimdi insanlar kendini fark edemez. Siz bir eylem yaparsınız, karşıdakinin ödü patlar ve kaçar. Ama siz dersiniz ki, ay işte niye gitti? Ben ona bir şey yapmadım. Ama yapmış olabilirsin. İyi düşün bakalım sevgili takipçilerim. Yani biz de az değiliz değil mi? Şimdi hemen bakıyoruz bakalım. Aklımdaki kişi, karşımdaki kişi Benim hakkımda ne düşünmüş yani, beni hiç mi sevmemiş yani, sevmiş mi bir aşk varsa en ufak kırıntı bile olsa buraya bir aşk kartı gönderirsin kartlar. Evet, bakmadan çekiyoruz. Adaletli davranmak istemiş, tıpkı bir devlet gibi. Balık, yengeç, akrep çıkıyor. Yine uzaklara gittiği, uzaklarda olduğu, henüz böyle gezen bir platformda olduğu, daha böyle bir yerlere kök salmak istediği ya da işte bir sürü bak bahane söylüyor şimdi, tamam mı? Adalet, devletle ilgili işlerin olduğu, kendi elinde olmadan gittiği ya da ilahi adalet, bu daha derine gidersek karma kartı biledir. Yani ilahi adalet böyle nüksetti. Benim kaderim buydu. Çünkü karma önceden işlediği bir şeyden ona da ve ailesindeki gelen karmadan ona da mutluluk olmayabilir sevgili biblolarım, yani olmayabilir. Ama ve lakin hiç mi sevmedi diyoruz. Ah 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 ah. Açacağım. Ne şarkısı söylenir buna? Bir şarkı söylemek istiyorum. <laughs> Evet. Şimdi burada öyle ilginç bir şeyler çıktı ki. Şimdi burada daha düzen kuramadı. Kendine ait böyle bir düzen oluşturamadı. Hala uğraştığı işleri olduğu, işte patronsa patron, işçiyse işçi ya da herhangi bir işte çalışıyorsa onunla ilgili dengeleri kurmaya çalıştı. Belki mahkeme adaletle ilgili bir şeyleri var, onunla ilgili bir şeyler yapıyor. Fakat sizi seviyor mu dersek de zannedersem mantık daha çok yapmış. Çok böyle bir aşk kartı çıkmıyor arkadaşlar. Yedek çektim, kule çıktı ya. Bu nedir ya, bu nedir? Dövüyorum bu kule kartını. Evet, kapatıyorum. Sonra anlatacağım onu. Şimdi sizi sevmiş aslında ilk zamanlar. İlk zamanlar hoşlanmasa gelmez değil mi? Sevmiş. Çünkü burada güzel bir teklif çıkıyor böyle. Nazikane bir teklif ve böyle hani sanki sizi böyle bir bebek gibi nerelere koyacağını bile şaşırmış olabilir yani o aşkın ilk <laughs> şeyiyle. Onun sonrasında işte kutlamalar, kalabalıklar, bolluk, bereket. Sizin hayatınızın biraz da böyle olduğunu düşünebilir. Bu kalabalıklar, kutlamalar arkadaşlar güzel bir şeyleri anlatıyor. Eninde sonunda bu ilişkinin hani şuradan şuraya gidersek tutkudan dolayı aşk ve zevk ve de kutlama, kimilerinde bir barışma geliyor. Peki bu neden çıktı bu? Bu kule çıkıyor, yani şoklama bir haber alabilirsiniz. Bir, ondan yana eğer sosyal medyasını takip ediyorsanız ya da herhangi bir şeyini takip ediyorsanız ve bize bu kart diyor ki artık diyor gelse de soğuk ve kopuk bir ilişki yaşama şansı çok fazla olduğu için Kule diyor, yani yıkılmış diyor ve ondan bir haber alabilirsin diyor ya da o senden bir haber alabilir ve şoklama geçirebilir. Yani hiç mi sevmedi ya? Ya kartlar hiç mi sevmedi? Hiç mi sevmedi benim güzellerimi bu? Sevmiş, mutlu olmuş bir çatı altında. Ay düğün, nişan, bayram. Ay bu ne? Fenalık geçirdim, bu sıcakta parlıyorum. Arkadaşlar ne kadar inişli çıkışlı ve dengesiz bir insan. İkizler Burcu mu? Artık yani kusura bakmayın, dengesiz demiyorum İkizler Burcu'na. Yeri geldiğinde o çok sabit fikirli dediğimiz bir aslan bir boğa da dengesini yitirebiliyor. Ama en çok tabii İkizler Başak, topraklardan başak, sulardan balık ve efendim ateşlerden yay. Nedir bu değişkenlerden çektiğimiz? Evet, bunu kurtardık. Sizi gerçekten ilk zamanlar sevmiş, belki çok kısa ilişkisi sürenler var ise o farklı bir yöne doğru gitmiş, yani sevginin dışına çıkmış. Neden, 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 neden? Neden yürümedi? Neden olmadı? Neden yürümedi? Neden olmadı? Neden yürümedi? Neden yürümedi sizin ilişkiniz? Hala bekliyor bu şahıs. Olumluya giden bir bekleyiş var. Ay şaşırtıyor sen beni kartlar. Çok üzülmüş. Bazı şeylerde üzgün olmuş. Çok üzülmüş. Ay arkadaşlar şöyle bir bacağımı bir altıma alayım. Çok üzülmüş. Kayıplar vermiş. Daha önceki ilişkilerinde belki böyle bir şeyler yaşadı. Sizinle de dedi, duygularım kayba uğruyor dedi. Yalnız size bir şey söyleyeyim. Başkaları çok karışmış bu ilişkiye. Dedikodular, yalanlar. Bakın insanlar çıkıyor. Şu adalet de sabit fikirli bir insandır. Şurada çıkan kule gene çıktı. Su grubundan balık, yengeç, akrep. Kadın olsun erkek olsun. Aranıza çok kişiler karışmışlar. Yani laf götürüp getirmeler olabilir. Bunlarda ne oluyor efendim? İlişkinin içine ediyor diyorum kibarca. Şimdi burada kayıplar verdim diyor. Neden dersek grup çalışma, yine kalabalıklar, yine bir grupla tanıştıysanız ya da bir grup içinden birilerinin etkisi parmağı olabilir diyor. Ve aynı zamanda da aslında bitmiş gibi görmüyor, biliyor musunuz? Duyguları canlı, canlı. Bu kart da canlı bir kart. Bir kral, bir kraliçeyi gösterir ve aynı zamanda böyle devlet yapısı gibi güçlü bankalar, işte askeriye, polis, yani böyle bir güçlü yapıları gösterir, okullar, yani bir sebep oldu diyor. Uzaklar, mesafe, Ve duygular canlı. Hele hele ilahi bir yardım geliyor ve sizi neden olduğu konusunda burada kartlar ancak böyle cevap veriyor. Şimdi dananın zırt, yani kuyruğunun koptuğu, zurnanın zurt dediği, zart dediği yere geliyoruz. Nasılsa işte o laf aşağıya, siz doğrusunu yazın. Hadi bakalım. Peki gelecek mi diyelim şimdi hemen yani. Geliyor mu? Bir yuva, taşınma, evde yaşayanlarla ilgili bir durum yaşamış bu insan. Yani siz bilmeyebilirsiniz, bakın siz bilmeyebilirsiniz ama bir durum yaşamış, bir olay yaşamış ya da yaşayacak, ya da yaşayacak yani. Ben başka bir yere gidiyorum diyecek. Gelebilir mi? Hala sessiz kalacak. Hemen bu açılımdan sonra <clears throat> ümit yok. Yani çok ümitlenmeyin. Bayağı bir sessizlikte kalacak. Ritüeller yapmanız gerekli. Kendinize ilahi bir el uzanması için, en azından unutabilmeniz için bu gerekiyor herhalde. Bakalım. Döngüler ve ritimler, yani hayat devam ediyor diyor. Dans et, vücudunun o ritimlerine ayak uydur. Sen bu dünyaya ağlamak için gelmedin ki, gezmek için geldin. Hani diyecekler mi Neslihan sen bir daha git bakalım. Şu dünyaya bir daha git bakalım. İlkinde mutlu olmadın. Böyle bir şans yok. Onun için bak burada der ki, hemen gözlükleri takıyoruz. Vücudunun ritimlerine, enerji seviyelerine ulaş. Enerji seviyelerini, duygularını onurlandır. Yani ilahi olanla iletişime geç, sessiz zamanlar geçir, meditasyon için zaman ayır. Ev durumun zaten karışık diyor. Yani bunu bekliyoruz arkadaşlar ama bu gelesi gibi bir şey. Yani bakın bir gün gelecek demek ne demektir yani? Bir gün. Çok uzun bir zaman bu. Acayip. Yani bu zaman içinde kimilerinkinden ufak ufak cılız bir şeyler çıkabilir. Bir aşk, bir kavuşma, bir mutluluk, yani böyle deli gibi olabilirsiniz. Hani geldi falan gibi ama aması var ya, amadan sonraki bütün sözler geliyor mu? Sana ne diyor bu? Bu aklındaki kişi seninle ilgili ne diyor? Seni seviyorum, seni seviyorum. Başka ne diyorsun bakalım? Bir konuşturalım mı şunu? Bir yalnız kalacağım diyor. Sevse bile ayrılabilir insanlar. Bunu biliyorsunuz. Evet, ne diyormuş başka? Seni unutamadım, unutamıyorum. Ay çok güzel. Bu taraf çok güzel. Şimdi peki hiç gelmeyi düşündün mü diyelim bakalım. Yazmayı, gelmeyi, etmeyi yani veyahut da bu karşındaki partnerini bu denli egonla üzmeye ne hakkın var? Ne düşünüyorsun? Gelecek misin?
Ay, kartları da hep ters tutuyorum ama. Gerçeklikten uzak, gerçek hayattan kopuk yaşıyormuş bu. Uçmuş, uçmuş. Zihnimde sürekli seninle kavga ediyorum. Harbiden uçmuş. Karanlıktayım, sensiz kaldım, çaresiz. Ama şimdi karanlıktaysan eğer neden kavga ediyorsun? Eften püften şeylerdir. Buna eminim. Eften püften şeylerdir. Ama görüyor musunuz? Hala sizinle bir kavga halinde, hala karanlıkta, sensiz, çaresiz olsa bile gerçeklikten uzak, gerçek hayattan uzak yaşıyor. Bir balon gibi. Yani günler bir şekilde geçiyor, zamanlar geçiyor. O bekliyor unutayım diye, siz bekliyor gelsin diye. Yani bu böyle bir durum arkadaşlar. Ama size ben her zaman ne diyorum? Alternatifler çok fazla hayatta. Hadi bakalım. Peki siz ona ne diyorsunuz ya? Ben dayanamam biblolarıma. Siz ona ne diyorsunuz? Korktuğum için her şeyden kaçıyorum artık. Yani önüme gelen birinden de korkuyorum artık. Bir ilişki de kuramıyorum diyorsun. Vallahi bir çektik iki geldi. Küçük yalanlardan bir şey olmaz zannetmiştim. Mesela bir küçük yalan attım. Bunun bana acısı çok fazla oldu diyorsun sen ona. Ya da onun bir yalanını yakaladın. Bu çok acı olmuş diyorsun. Örneğin evlidir, evli değilim demiştir. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm diyorsun sen. Ama sen neden alttan alıyorsun benim sevgili takipçilerim ve bu videoyu izleyenler? Aslında sizler her şeyi güzelini hak ediyorsunuz. Yani burada karşıdakinde bir sorun var. Seni kaybetmekten korkuyormuş. Son dedim, içimden geçirdim. Ne düşünüyor bu ilişkiyle ilgili? Ama bir gün kaybeder yani. Kaybetmekten korkup da bu kadar da kaçanını ilk defa gördüm sevgili takipçilerim. Şimdi gerçekten ne yapmanız gerekli? Yani burada size değer veriyor bakın. Sizi değer veriyor. Ama farkındalıksız bir insan olabilir. Farkındalıktan uzak. Bu sizin belki onu ne kadar sevdiğinizi ona böyle hissettirememenizle mi alakalı? Ya da hani bunaltmayayım adına insan biraz kendini çeker ya. Ya da şöyle olur, sen sürekli gidersin, onun da şişer egosu sürekli. Bu da artık bir dur der ve ayrılık getirir. Şişen egoları patlatırız yani böyle şişle. Hadi bakalım. Sizin ne yapmanız gerekli kartlar, söyleyin bakalım ne yapsınlar bu durumda. Siz aşk enerjilerine çok açıkmışsın yalnız şu anda. Bu gerçekten bir başkasına aşık olabilir misin? Aşkı kendine çekiyormuşsun. Yani istediğini veya reddettiğini lütfen saygıyla belirt diyor. Hadi bakalım.
Ay, ay, ay oynayabilir miyim? Mutlu bir son var ya. Her şeye rağmen. Mutlu sona kodlayalım mı? Ya sizin aklınızdaki bu kişi haber alıp gelsin, bir konuşun, şöyle bir dökün kurtlarınızı, birbirinize haber gelsin ya da geliyor zaten ama bak bu mutlu son bir kavuşmayı anlatır. Ya da öyle biri geliyor ki ötekinin esamesi kalmıyor yani. İkisinden biri arkadaşlar. Okuyoruz bakalım, okuyoruz. Evet. Olumlamanız. Bütün umutlarım ve hayallerim birer birer oluşuyor. Kendime mutlu sonlar yaşama izni veriyorum. Demek ki burada bu çıktığına göre mutlu son yaşama iznini biraz da siz kendiniz kısıtlıyorsunuz. Bunca zaman bakmadık. Bu bakmadığımız anlarda bile siz kendi kendinize demek ki bir eziyet vermişsiniz. O eziyete son. Evet. Ay o size ne desin ya? O ne düşünüyor? Hadi ne desin? Rüyalarında sizi görüyor ayol bu. Rüyalarda buluşuruz, hayallerde kavuşuruz diye bir şarkı var. Evet. Hayaller ve rüyalar yoluyla, sezgileriyle sizi düşünüyor, rüyalar görüyor falan filan. Rüya görene kadar adım at realde değil mi? Ama rüyalarda görüyor adam ya da kadın. Rüyalarında sizi görüyor ama hala farkındalıksız. Aslında ona bir şeyler söyleniyor, merak etmeyin. Kafası karışık. Adalet. Adaletli bir işi var, mantık yapıyor. Bence adaleti adaletli bir şekilde çözecek yaz bitmeden. Yaz bitmeden adaletli bir şekilde kafasının karışıklığı bitecek. Çok keskin bir karar verecek. Bence bunu mutluluktan yana kullanacak. Hadi bakalım sizin de mutluluğunuz daim olsun. Karşıdaki insana hiçbir şey diyemeyiz inşallah. Şöyle bir üçüncü gözü açılıp farkına varır. Hayata bir daha gelemeyeceğini, aşkı, sevgiyi bu kadar kolay ekarte edemeyeceğini bir düşünsün. Düşünmüyorsa da arkadaşlar sizler üzülmeyin. Yani sonuçta seçenek çok. Her zaman dediğim gibi seçenek çok. Ve aynı zamanda da sizin üzülmenizi ben asla istemiyorum. İşte bu kartı size hediye ediyorum. Büyük şanslar size gelsin. Yani yine bekleme modunda kalacağız. Sizi düşünüyor, hiç merak etmeyin. Programın konusu buydu efendim, bu açılımın. Bal gibi düşünüyor. Her şey bitmiş değil. Evet. Beklemede kalın. Hoşça kalın. Bu arada hayatınızı normal yaşayın. Gelirse siz aynı yerdeyseniz yine devam edebilirsiniz. Ama aynı yerde de olmayabilirsiniz. O da sizin tercihiniz, ne kadar güzel. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Aşağıya yorum yapmayı unutmayın. İlişkileriniz hakkında aşağıya böyle hani belki isim vermezsiniz ama üstü kapalı yazabilirsiniz. Yorumlarda tartışırız. Öpüyorum. Hoşça kalın.